Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Roboboard M bir proje setini kullanarak bir radar sistemi geliştirmeye çalışacağız. Tabi radar sistemi derken arkadaşlar şöyle profesyonel radarlardan bahsetmiyoruz. Bir tane mesafe sensörü kullanarak işte solar sistemden yararlanıyoruz. Yani karşıya sinyal yolluyoruz. Gelen sinyali alıyoruz. Mantık bu. Bu arada da arkadaşlar bunu bir Processing uygulamasıyla ne yapıyoruz? Grafik haline getiriyoruz. Bu şekilde işte öğrencilerin veyahut da yeni başlayanların en azından ufak bir mantık veya görsel oluşturabilmesi için küçük bir radar sistemi yapacağız. Aslında bir solar sistem diyebiliriz belki buna. Şimdi arkadaşlar ilk önce nasıl çalıştığını ve grafiklerini görelim. Daha sonra kodlarını ve bağlantısını inceleyelim. Bilgisayarıma bağlıyorum arkadaşlar. Daha önceden kodumu yüklemiştim içerisine. Şu an sadece testini yapacağız. Mantığını daha sonra algılayacağız. Şimdi kameramda gördüğünüz gibi bir tane mesafe sensörüm var. Bunu servo motor üzerine yerleştirdim. Bundan bahsedeceğiz. Ama ne yapıyoruz? Şuradaki Processing uygulamasını çalıştırıyoruz. Ve karşımıza böyle bir grafik geliyor. Grafikte de arkadaşlar gördüğünüz gibi çubuklar var. Yani sıfır ile yüz seksen derece arasındaki çubukları biz ne yapacağız? Önüne geldiğinde kırmızı renge çevireceğiz. Şimdi faremi alıyorum. Önüne engel olarak getiriyorum. Gördüğünüz gibi önünde bir engel algıladığında onun yakınlık veya uzaklık durumlarına göre arkadaşlar kırmızı çizgileri oluşturuyor. Şöyle ekranı tuttuğumda da ekranı gördüğünü fark edeceksiniz. Yakına getiriyorum faremi. Yani çubuklardaki değişimi birazcık fark etmeye çalışın. Şöyle yakına getirdim. Gördüğünüz gibi çubuklar merkeze yakın. Uzaklaştırıyorum. Gördüğünüz gibi çubuklar merkezden uzaklaşıyor. Biraz daha şöyle kameranın dışına çıkarttım. Bakın görmüyor şu anda ya da tam hizasına denk gelmiyor. Çünkü arkadaşlar düz bir zemin üzerinde mesafe algılayacak. Gördüğünüz gibi uzakta algıladı ve merkeze çok uzak noktalarda kırmızı çizgiler oluşturdu. Yakına getiriyorum, çok yakın olsun. Bakın çok yakın olduğunda merkeze oldukça yakın arkadaşlar. Şöyle getiriyorum. Merkeze çok yakın kırmızı çizgiler oluşturuyor. Biz ne yaptık? Bu gidiş geliş süresini işte mesafeyi hesapladık. Buna göre de arkadaşlar uzaklıklara göre çizgileri oluşturacak bir grafik oluşturduk. Bunu da Processing uygulamasıyla oluşturduk. Evet, gördüğünüz gibi projemiz bu şekilde çalışıyor. Ekranı da tuttuğumda önündeki engelin en azından belli bir seviyede yakınlık uzaklık durumunu belirtebiliyor. Peki burada ne kullandık? Hemen şöyle bağlantılarımı sökeyim. Birazcık da kartımızı görelim. Kartımızda arkadaşlar Roboboard M bir proje setimiz. Bu seti biliyorsunuz daha önce birçok projede kullandık. İzlemediyseniz diğer videolarımıza da bakabilirsiniz. Bir tane servomuz var arkadaşlar. Servonun üzerine silikonla mesafe sensörümü yapıştırdım. Tabi bunun hazır setleri de var. Yani üç boyutlu baskıdan alınmış setleri de var. İşte servo ve mesafe sensörünü sağlayacak. İşte engelden kaçan araçta da buna benzer bir sistem kullanmıştık. Bu şekilde silikonlayabilir veyahut da üç D yazıcıdan basılmış parçasını kullanabilirsiniz. Evet, bu şekilde servomuz sıfır ile yüz seksen derece arasında. Tabi bu aralığı biraz daralttık kodlamayla.
Ayarladığınızda mesafe sensörü düz bir zemin üzerindeki yakınlık uzaklık durumlarına bakıyor. Daha sonra arkadaşlar Processing uygulamasını kullandık. Bu grafikleri ondan uyguladık. Yine bunun kodlarını da biz videonun altına ekleriz. Oradan da bulabilirsiniz. Birkaç problem yaşamıştım. Onlardan da bahsedeceğim biraz sonra. Bunların arkadaşlar bağlantısı çok basit. Burada görmüş olduğunuz servo motor yerine işte G N D, dijital pin, V C C olarak ne yapıyoruz? Bağlantımızı yapıyoruz. Daha sonra arkadaşlar burada servonun dip switch'ini açıyoruz. Açık duruma getiriyoruz. Kullanmadığınız malzemeleri kapalı durumda tutun. Bir de arkadaşlar burada mesafe sensörünün bağlantı yeri var. Bunları da üzerinde yazdığı sırayla bağlıyoruz. Bağlantı oldukça basit. Şimdi gelelim kodlamaya. Kodlamaya geldiğimizde arkadaşlar iki tane kod var burada. Birisi Processing uygulamasının, birisi de arkadaşlar klasik bizim Arduino I D E'mizin. İlk önce Arduino kodlarımıza bakalım. Şöyle birazcık aşağıya alayım. En baştan başlayalım. Kodumuzu kısaca inceleyelim. İlk önce arkadaşlar servo kütüphanemizi ekledik. Daha sonra trig ve echo pinlerini A iki, A üç olduğunu belirttik. Daha sonra arkadaşlar duration ve distance kodlarını, değişkenlerini oluşturduk ve servoyu tanımladık. Setup içerisine geldiğimde trig ve echo pinlerini çıkış ve giriş olarak ayarlıyorum. Seri haberleşme başlatıyorum. Buradan mesafeyi ölçüp test etmek isterseniz. Ve arkadaşlar MyServo isminde tanımladığım servoyu başlatıyorum ve onuncu pinde olduğunu belirtiyorum. Şimdi gelelim loop içerisine. İki tane döngü kullandık. Neden arkadaşlar? İşte burada da belirttiği gibi on beş derece ile yüz altmış beş derece arasında biz ne yaptık? Servomuzu hareket ettirdik. Bunu sıfır ile yüz seksen arası yapabilirsiniz. Ama arkadaşlar tam böyle uç noktalarda bazen sorun yaşanabiliyor. Belirli bir aralığı belirttik burada. For döngüsünde i değişkeninde on beşten başlayarak bir bir artıyor ve yüz altmış beşe kadar gidiyor. Ve birden, pardon on beşten yüz altmış beşe kadar arkadaşlar ne yapıyor? Servonun derecesini ayarlıyor ve bunu otuz milisaniyede bir yapıyor. Tabi servonun derecesini ayarlarken distans yani mesafeyi de hesaplıyor. Nereden hesaplıyor arkadaşlar? Şöyle aşağıda bir fonksiyonumuz var. Klasik mesafe ölçüm kodumuz. Bunu arkadaşlar hesaplıyor ve distans içerisine alıyor. Daha sonra ne yapıyor? Bunu seri seriale yazıyor arkadaşlar. Bu serial üzerinden zaten bir seri port üzerinden de diğer programdan çekiyoruz bunları. İşte i değişkenim yani servoya giden derece, virgül diyoruz, mesafe nokta. Bu şekilde arkadaşlar dörtlü grubu yazdık. Daha sonra ikinci for döngüm var. Bu sefer de yüz altmış beşten on beşe kadar bir bir azalarak ilerliyor ve aynı işlemleri yapıyor. Oldukça basit bir kodu var arkadaşlar. Gelelim diğer tarafa. Bu Arduino kodumuzdu. Bu kodu yükledik. Daha sonra arkadaşlar burada oldukça uzun bir kod var. Bunu ekleyeceğim. İnternetten de bulabilirsiniz bu kodu.
Ve arkadaşlar ChatGPT'ye, yapay zekaya yazdırabilirsiniz. Burada işte kodu diyelim ki internetten buldunuz. Bir deneyin isterseniz ilk önce internetten bulduğunuz kodu. Ben de arkadaşlar string'den, yani gelen verileri string'den integer'a dönüştürürken bir hata verdi kodda. Onu da ChatGPT düzelttirmeye çalıştım. Ama tam böyle düzeltemedi. Ne yaptım? ChatGPT dedim ki bu kodu sen baştan yaz. Kendisi bana bir kod oluşturdu ve o kodu yüklediğimde arkadaşlar grafiğimi elde ettim. Tabi bazen sorunlar çıkabiliyor. Önemli olan işte doğru bir prompt girerek kodu oluşturabilmek. Burada neye dikkat edeceğiz? İşte internetteki hazır da alsanız, işte kendiniz de yazdırırsanız arkadaşlar. Şöyle kodun başlarında C O M portu var. Yani şu portu girmeniz gerekiyor. Bunu nereden bulacaksınız? Şuraya geleceksiniz arkadaşlar. Buraya geldiniz. Arduino'nuza buradan baktınız. Nereye bağlı? Hemen Arduino kartımı şöyle bağlayıp göstereyim size tekrardan. Arduino kartımı bağladım. Gördüğünüz gibi C O M dokuza bağlıymış. Yani sizin Arduino'nuz nereye bağlıysa veyahut da burada ne yazıyorsa bunun aynısını arkadaşlar alacaksınız. Gideceksiniz. Buradaki alana yazacaksınız. Tırnak içerisindeki bölüme yazacaksınız arkadaşlar. Tek yapmanız bu. Diğerleri otomatik olarak çalışıyor. Burada arkadaşlar kodları inceleyebilirsiniz. İşte bir grafik çizimi yapıyor. Daha önce yaptıysanız bu şekilde görebilirsiniz. İşte Draw kütüphanesini kullanıyor olabilir. Burada bir çizim yapıyor. Oldukça karışık görünüyor ama mantığını anlarsanız da kodları ayırt edebilirsiniz. Evet, bu uygulamamız bu şekilde arkadaşlar. Dediğimiz gibi bir radar dedik ama hani dışarıdaki gerçek radarlara göre değil arkadaşlar. İşte yeni başlayanlara göre bir RadarSistemi mantığını algılama amaçlı bir proje olarak düşünebilirsiniz.